Evet. Yani arkadaşlar madde bir, Doğu Akdeniz konusu da dahil olmak üzere milletler arası Siyonizm, yani Batı'yı da idare etmekte olan gerçek gizli güç odağı tarafından baktığınız vakit ya da onun elindeki bu maşa, aparat, açıkta görünen e, rol sahipleri Batı, özellikle Amerika Birleşik Devletleri üzerinden baktığınız vakit ortaya çıkan manzara bu. Türkiye hem bağımsız hem güçlü hem Müslüman bir ülke olmaya doğru gidiyor. Ama tabii ki Türkiye tesadüfen bu üç niteliğe sahip olmadı. Yani akşamleyin yatıldığında her şey bambaşkaydı ve kötüydü. Ertesi sabah gözümüzü açtığımızda her şey çok daha iyi anlamda bambaşka oldu. Düzeldi. Böyle bir şey doğal olarak olmadı. TÜRKİYE'NİN bu üç niteliğe sahip olma yolunu açan, eski Türkiye dediğimiz o seksen senelik siyasi süreci noktalayıp yaklaşık on sekiz seneden bu tarafa yeni bir süreç başlatmış olan somut, maddi, elle tutulur, gözle görülür unsur ve fark ne? Ne oldu da böyle oldu? Evet, tahmin ediyorum pek çoğunuzun bu soruya hiç düşünmeden doğru olarak verdiği cevap Recep Tayyip Erdoğan. Türkiye iki bin iki Kasım'ından itibaren bir Recep Tayyip Erdoğan dönemine girdi. Ona rahatlıkla devrim de diyebiliriz. İşte bu sayede bu hale geldi. İşte bu sayede bu yolda devam ediyor. Sebepler açısından böyle. Bir Müslüman olarak itik-, itikadımız icabı tabii ki Cenab-ı Hakk'ın lütfu ve inayeti sayesinde. Ama Allah'ın kainattaki lütufları sebepler üzerinden tecelli ettiği için Türkiye'yi Cenab-ı Hak daha Müslüman, daha güçlü, daha bağımsız bir ülke olma yoluna Recep Tayyip Erdoğan sebebini kullanarak soktu. Hemen şunu da tabii hatırlatalım. Peygamber Efendimizin bir hadisi, insanlara teşekkür etmeyen Allah'a şükredemez diyor. Sebepleri sebep olarak bilir, daha fazla büyütmeyiz. Asıl lütfun sahibi Allah'ı teslim ettikten sonra o sebepleri de görmezden gelme, nankörlüğüne, yanlışlığına kalkışmayız. İtikat dengesini muhafaza ederiz.